Selamlar kardeşlerim, abilerim, hoş geldiniz videoya. Bugün de bu videonun konumuzda nasıl tilt olunmaz. Geçen videoda kudurdum, bu videoda inşallah kudurmam ya. Hasta adam kudurtuyor arkadaşlar, nasıl ülke ya. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Topta Graves aldım. Bu sezon yani Riot Games eğer bir nerflemezse, yani nerf olmazsa Kha'Zix ve Graves'ı sabah akşam spamleyeceğiz gibi gözüküyor. Graves'ı galiba gece rüyamda falan göreceğim ben. Şampiyon çok güçlü. Bunu sürekli oynuyorum ben ya. OTP oldum galiba. Graves OTP'si oldum. Şampiyon çok güçlü abi. Topta, jungle'da. Mid'de, EU'da, Challenger'da oynuyorlar ama TR'de mid'de oynanınca millet küfreder diye onu göstermiyorum. <laughs> Mid'de de oynanıyor yani. Mid'de bayağı güçlü. Çünkü çok rahat push oluyor ve birebirleri güçlü ve jungle pathing'lerde yani şu scuttle'larda mid'de direkt yok ediyor. Gittiği gibi, gank attığı gibi, yani koştuğu gibi ya da diyelim. Çok bozuk bir şampiyon. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya orada? Kafamıza Q atıyorsun. İnanılmaz push'u var şampiyonun. Çok yani her yerde güçlü ama burada ben bir ayrı build yapacağım. Buna cigar build diyorum ben. Cigar'ın yaptığı build var, onu kasacağım. Yani tek atacağım direkt. Her şeyi tek atacağım. Tamam. Bence bir tık ne ya? Ben mi kaşınıyorum bilemedim. Çok vurdu lan bu. O da Ignite'liymiş. Sıkıntı yok ya. O da Ignite'liymiş. Ben de diyorum bu niye gaza geliyor? Teleportluysa gaza gelmemesi lazım diye Ignite'liymiş. Bir anda tek attım, fark ettiniz mi? Q skill sayesinde. Char güçlü abi yani. Bak bir saattir bana vurdu vurdular. Döndüm bir tane Q attım, düz vurdum, öldü çocuk. Top lane efendisi ya bu şampiyon. Da şey alalım ya. Böyle ilk kill'lerde bence bu daha mantıklı. Ya ilk kill'lerde böyle 350 almaktansa 450 bunu alıp tırpan bitirmek bence çok daha worth diye düşünüyorum. Beşini almadık ama kill'imizi aldık. Şimdi sıkıntı şu. Burada ben Jarvan gank yersem oyunum biter. Cidden biter. O yüzden farm'ı kırpsam mı ki? Kırpalım farm'ı. Çok güzel ya. Baksanıza bir Q atıyorum bir anda wave hayvan gibi pushlayabiliyor char ya. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Jarvan'a bak. Oy oy. Oy, gel bakalım buraya Jarvan kardeş. Ha, buraya gel gel gel. Güzel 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 güzel. Yani pek bir şey alamadık. Kill'imiz yani kill alabilirdim ama galiba red'e gitti, bilmiyorum da çok da sıkıntı değil ya bence. Her türlü worth abi. Flash. Flash tertemiz. Flash atmadım ben zaten kaçarken. Oyun biterdi gank'te ölseydim ama çok Graves çok hızlı ölmüyor ganklerde. E skill'i W skill'i olduğu için çok rahat kaçabiliyorsunuz gank yediğiniz zaman. Öyle bir avantajı var Char'ın. Bir de lane push çok güzel, baksanıza. Top lane Graves metası. Her yer Graves olacak TR'de abi. Her yer. Graves oynamayan kalmayacak burada. Sabah akşam Graves spamleyeceğiz. Oo, o ne abi? İyi midimiz kazanıyor takası. Bir canla kaçmış.
Güzel. Yıldırım patlattım, geri çıktım arkadaşlar. Minyon arkasında dursam bu Q'ları yemesem daha iyi olabilir ya. <coughs> Ay, korona gameplay. Arkadaşlar bu arada koronayı küçümsemeyin. Adam öldürür yani, haberiniz olsun. Ama sırada sürekli söylüyorum bunu, ciddi söylüyorum yani. Küçümsemeyin. Ben öyle bir hata yaptım, küçümsenecek bir şey değilmiş. Yataktan kalkamayınca günlerce sakat gibi kalınca anladım ki küçümsemeyin. Lütfen. Güzel. Ama bunun flash'ı varmış. Güzel. Kankacığım nereye gideceksin acaba? İnsan merak ediyor. Acaba nereye gidecek? Bakın 6 level olduğu gibi dive attım çocuğa. Flash olmasa ölmüştü direkt yani. Tek demiştim çocuğu. İnanılmaz güçlü bu char ya. Bir de top lane'de lane'i kazandığı an, hani birebiri kazanırsa top lane'de daha geri dönüş yok arkadaşlar yani. Direkt oyunu bilmiyor. Bu da öldü büyük ihtimalle bu arada. Böyle bir oynayış şekli yok çünkü yani. Bunlar kardeşimiz 0-3 oldu. Güzel. Jungle 2 kere geldi. Benimki bir kere geldi. O zaman benim jungle bir kere daha gelse eşit olur durum değil mi arkadaşlar? Baş vuruyor. Tek attım yanlara. Güzel ya. Bakar mısın Sasa? İçinden konuru verdim. Slow'u koydum. Adam bir fear yerse ben de o. Güzel. Tamam, tertemiz. Bu farm itersem kuleden güzel plate alırım. Bunu alsak çok tatlı olur. Tek atıyor mu? Atıyor ki. Güzel. Güzel güzel, çok güzel. Direkt minyon tek yedim. Çok hızlı lane ittim. Ya top lane'de hani Graves'ı beklemiyorsunuz ama dediğim gibi Graves mid'de topta çok güçlü. ADC'de bir zayıf. Çünkü menzili çok düşük. Ama mid ve topta hala yani metanın dibi ya. Hele jungle'da falan zaten öf. Red buff varmış. Ama ben buraya itmem lazım. Çok rahat itiyor ya lane'i. Şuna bakar mısınız abi? Olmaz rahat itiyor ya. Bana mı vereceksin lan? Ya BVVC mi? Aha ejderha. Eyvallah keke. Buraya dive'larız ya da. Ejder ver desek dive atalım abi çocuğa. Saçma çar işte. Kurcalamayın. Yani saçma. Görüyorsunuz abi. Saçma çar. Graves. Ne Cigar'ın sabahtan ya Cigar TR'nin en çok Graves oynayanı galiba. Challenger'da en son düştü ama tekrar çıkar mı bilmiyorum. Bu sezon bitiremedi Challenger. Bir 1500 maç attı solo queue'da. Ben Cigar'ın Graves'ından tek yemedim an yoktu. Yani 20 kill'li Vayne oynuyordum. Yani support'um Lulu'ydu. 20 kill'li Vayne'dim bakın. Yine tek attı ya. Her türlü tek atıyor Graves'ta yani. Char cidden çok güçlü. Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah ya. Çok gereksiz güçlü ya arkadaşlar. Yani nasıl desem size, balanslanması lazım bence bunun.
Bakar mısınız? Ya çok rahat dive atıyorum yani. Çok rahat giriyorum, kesiyorum. Jarvan geliyor. Ben burada base'imi atarım. Ben burada uzarım arkadaşlar. Jarvan geliyor çünkü. Yani tüh, korktum. Korktum arkadaşlar. Korktum ya. Çok kötü flash attım. Bu arada Cigar'ın build'ini söyleyeyim size. Sinsi Pençe. Tahsildar. Sonra nişancıdan gideceğiz tabii ki. Dominik. Bir de neydi? Bakayım bir. Dominik. Ya Ebedi. Ebedi olabilir diyor. Ebedi Vaşaydra diyor. Ya da Kanosamış. Yo, Vaşaydra nerede kalan? Vaşaydra da var. Çok enteresan. Ebedi var. Dominik var. Vaşaydra varsa kalmış. Bence Ebedi almak daha iyi Dominik'ten sonra. Dominik Ebedi yapmak lazım. Çok tank yoksa rakipte direkt Ebedi alıyor. Varsa ya tahsildardan sonra şey alıyor. Dominik alıyor. Sen bence yavaştan uza ya. Yavaştan uza kanka sen. Bence uza. Yavaştan bir. Zaten para vermiyorsun. Yorma beni. Güzel. Kuleyi de aldım. Çok güzel. Golem varsa onu da keselim. Bu arada adamın ormanına çok rahat girebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok rahat orman dönüyor. Çünkü ittirdiği için hasar yemiyor. Çok rahat jungle clear'ı da çok iyi olduğu için top lane'e tercih ediliyor o yüzden. Oynayın böyle bozuk şeyleri ya. Ciddi söylüyorum. Spamleyin abi. OTP olun ya gerekirse. Ciddi söylüyorum. OTP lafım benim yok arkadaşlar. Sadece hani başka şampiyon oynayamayınca, o şampiyon alamayınca fidyenler laf söylüyorum. Tabii ki oynayın yani tek şampiyon. Çünkü Riot bunu istiyor yani. Siz ne kadar benim kadar böyle her şampiyon oynamak isteseniz de Riot bunu istemiyor yani. Riot'un istediği tek şey herkese OTP yapmak. Çünkü OTP olursanız o şampiyona kesin skin alırsınız. Kesin skin alırsanız Riot Games kazanır. O yüzden bol bol skin satmak istiyorlar. İyi, izlediğimiz iyi oynuyor. 0-6-1-3 güzel. Ya, gank yedik ama Graves güçlü olduğu için hallettik gank'i de. Menzili kısa mı ya? Kısa menzili. Cigar'ın niye bu build yaptığını anladım şimdi arkadaşlar. Adam dibine girip QR'yi çok rahat atabiliyorsunuz ve adam kaçamıyor. Anlaşabilir bir combo. Güzel bir komboymuş. Beğendim ben bunu. Jarvan ne yapıyor orada ya? Ha, Zed'i arıyormuş. Jarvan adam kovalıyor galiba. 60 farm var. Ben dakika 12'de 120 farmı gördüm.
Ya bu Ignite atıp bence kaçmak. Ama bu iş yakışıklı. O. <laughs> Kaçacak yer yok. Çok kötü sıkıştım arkadaşlar. Araya aldılar beni. Kaçacak yer yokmuş. Neyse sıkıntı yok. Tahsildar 3000 gold. Tam param yetiyor ya. Ne güzel vuruyorsun ya Graves. Çok tatlı çar ya. Allah o tepe olun, o tepe olun. Böyle bozuk çarlar oynayın. Sabah akşam spamleyin abi. Her maç oynayın ya. Metanın köpeği olun arkadaşlar. Çok rahat lig atlarsınız. Ama lig atlamak değil mi zaten? Kimse eğlenmiyor, oynamıyor oyunu. Siz de gidin meta köpeği olun benim. Ne yapıyorsun lan? Lan kertenkele ne yapıyorsun lan? Kanka bence bir... Aman aman şöyle bir şey yok. Bak kafamızdan kara satarlar ya. Güzel. Tertemiz. Bu arada uçtum, fark ettiniz mi? Allah. Oğlum nasıl beni vurabiliyor ya Brand? Ne oluyor lan? Niye sürekli kara hasat veriyorum ben? Ben gidiyorum. Brand beni vuruyor, nasıl oluyorsa anlamadım. Blue var mı? Blue alayım ya. Baron tek yedi zaten. Okey. Nar gaza gelme kanka. Blue buff yok lan. Adam kendi Blue'sunu çalmış ya. Oy, oğlum şu var ya. Gromp acayip bir şey ya. İlaç gibi bir şey Gromp. Base'imi atayım ya. İyi durumdayız. Şimdi Dominik alsam mı ya? Çok tank var mı karşıda? Evet yani sayılır. Alalım Dominik. Çok tank yoksa arkadaşlar böyle kırılgansalar kanosamış. Ya şu an Dominik alalım. Tank yoksa kanosamış, sonra ebedi. Şimdi Dominik artı ebedi yapacağız. Dominik ebedi yapacağız. Hydra alacağız bir de. Hydra skill'lerle de can çekeceğimiz için Hydra bayağı güçlü. Ben bu red'i alıyorum. Zaten benim vurmuyor. Tek atıyor. Her şeyi tek atıyorum şu an. Bota gidelim, ben bota gideyim. Kaçamazlar benden ya. Şu eşya Sinsi Pense Rek'Sai'ye çok iyi gidiyor. Bir de Graves'a yani fark ettiyseniz çok bozuk yani. Olmadı ama ya. Bu hiç hoş değil ki. Yasuo'nun W'su. Evet. Kanser ya. Bitmiyor abi Yasuo'nun W'su. Hiç hoş değil Yasuo'nun W'su. Hiç hoş değil. 500 IQ. 500 IQ. Koçum benim. Oyna oyna. Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Lantern at, lantern at, lantern at. Lantern at lan bana.
Gel buraya, gel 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 gel. Uçayım uçayım sana. Lan oğlum bana vurmayın lan. Bana vurmayın lan. Ne istiyorsunuz lan benden? Uçayım birisine. Uçayım birisine. Bak yine karasat patladı kıçımda ya. Sürekli kıçımda karasat patlıyor arkadaş, bu ne? Evet, ne yapıyorsun lan deli çocuk? Aha. Aha. Yavaş sık az, yavaş sık. Allah Allah, ne vurduk? Hey, anneciğim. Ya ama arkadaş bu nedir ya? Ya oğlum şaka mısınız ya siz? Vision vardım var. Beni nasıl görüyorlar ya? League of Legends. Kill'i aldım da. How can possible? Beni nasıl görüyorsunuz lan? Beni nasıl görüyorlar ya? Vision var tatlım oraya. Elle elle. Ya da şuradan mı var lan, ben tarayıcı alayım ya. Bunlar iyice çirkefleşti. Dur ulan. Kesin bunlar bir yere vardı atmıştır arkadaşlar. Ama inanmıyorum ya. Çime vardı atmazlar bence. Çünkü oraya kimse uğramadı. Neyse. Ben gidiyorum şimdi, tarayıcı açacağım. Pus pus met ekleyeceğim ya. Red buff alayım da şuradan. Reder aldığımda ölüyorum. Jarvan'a bak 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 bak. Oynayışa bak Jarvan'ın ya. Cengaver ya bana. Ay Yasuo, aynen tam o Yasuo öldüyse sıkıntı yok ya, ben mutluyum. Yasuo ölsün yeterli benim için. 0'a 20 falan oynasın Yasuo yeterli. Şu Jhin'i kesmek istiyorum ya. Çok böyle rahat oynuyor. Baksana çok rahat. Bak bak yine gözüktü. Yine 25 tane var. Allah buna flash attı kafama. Neyse öldü, tamam o da öldü. <laughs> Ya oğlum yeter ama. Şu Brand'im tek desem ya. Brand de çok sıkıntı arkadaşlar. Ama ben Jhin'i kesmek istiyorum ya. Jhin'e bir tek atmak istiyorum. Jhin'e var ya, gidip böyle tık diye teklemek istiyorum çocuğu. Allah geçemedim duvarda. Bu ne abi? Yok adam 60 oraya da vardı 60 da. Ama varsız yeri yok. Bu ne? Baksana herif vuruyor, bir şeyler yapıyor kendi kendine. Ben geçemem ki ya. Burada tarayıcımız var mı? Bu giderse belki bir şey deneyebilirim. Bunu atlayacağım.
Öldü, tam güzel. İyi tekledik çocuğu. Tut şunu ya. Lan Jhin ne gıcıksın lan. Aha. Aa, şeye bastı, eşyaya bastı çocuk. Baksana abi. Al işte. Çok gıcık ya, kaça kaç oynuyor. Lan, lan. Aa! <laughs> Ya Brand. Brand tek attı abi. 2007 Brand'den. Tamam, son eşyamız belli arkadaşlar. Son eşyamız civatane olacak. Yani Brand yani. Brand bizi mahvediyor. Ne yapıyor? Güzel flash. Güzel flash. Güzel burst. Güzel burst. League of Legends. Güzel burst. Bunun aynısını yine yapmak istiyorum ama <laughs> mümkün değil. Yanında Brand varken. Red buff'ını çalsam mı çocuğun, çalayım. Lan nereye gitti ya? Yok artık. Adamsın lan benim. Aha. Lan lan lan. Burada, burada. Lan geliyorum lan oraya. Rahatladım. Vallahi var ya, içimin yağları eridi. İçimin yağları eridi. Vallahi içimin yağları eridi ya. Onu Brand'e de yapmam lazım hareketin aynısını. Şu farm alalım. Baron almamız lazım şu anda ama Vayne var ya. Çok böyle bana sanki ben lazım değilim gibi Baron için, değil mi? Vayne halleder gibi ya. Farm itelim. Gel lan buraya. Bak bak bak, hemen flash attı. Hemen flash attı lan. Hemen hemen flash atıyorlar ya. Yo yo, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Bak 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 bak. Anneciğim. Anneciğim. Ah tamam. <laughs> Şaka bir anda beni sattı sandım. Neyse tamam, sıkıntı yok. Hadi görüşürüz. Hadi lan, hadi lan oradan. Nerede eşya? Heh, şöyle gel bakalım buraya. Tamam, aldım eşyayı. Es şunu ya Zed. Rahat oynuyor çocuk ya. Ultin yok mu Zed? Var. Bak Zed tam geçen videoda anlattığım gibi. Hiçbir şey yapmıyor. Bekliyor. Free kill varsa atlayıp alıyor abi. Hiç öyle atlayıp zıplamıyor. Bekliyor. Bak free kill var Zed şimdi. Ha, alamadı. Ultisini bastı ama geç kaldı. Bekliyor çocuk. Free kill. Daha üstü yok yani. Koşup plays yapıyor. Yok. Ben plays peşindeyim sürekli. Atlayayım, zıplayayım. Plays yapayım, bir şeyler yapayım. Ama cidden de yani vuruyor ya Graves yani. Harbi vuruyor yani. Hanesine tek diyor herkese. Brand'i keseceğim, Brand'i. Brand'in hala eşyası yok lan. Hala Belt'ten armoru var. Şu tank Brand oynuyor. Ama tek atıyor işte char. Geliyorum. Tek yeme uğruna tekleyeceğim seni.
Allah! Lan QSS'e bastım. Vallahi billahi bastım ya. Duydunuz mu sesi? Şey yap, 1 ve R'yi spamledim abi aynı anda. Basmadı ama. Vallahi bastım ya. Lan League of Legends. Oha 3'e attı lan çocuğa. Aa pentasını çaldık çocuğun. Şimdi pentasını çaldım. Anla ki. Top build'i bu arkadaşlar. İçeri atlayıp tekliyorsunuz. Rakip takımda kasmış bir kişi tekleseniz zaten oyun kazandırıyor size. Ki gördünüz zaten. Ben tekledim, üstüne Jarvan bir şeyler attı. Yasuo bir şey attı. Vayne Quadra attı. Güçlü yani. Alın oynayın. Graves oynayın. Sabah akşam Graves oynayın. OTP'si olun alın. Pek bir şampiyon oynayın. Çıkmayın oyundan, Graves oynayın böyle. Yatın kalkın Graves oynayın arkadaşlar. Şampiyon vurmuyor, titretiyor. Adam quadra attı. Hala 6K vurmuş bende. Char çok bozuk abi. Bol bol oynayın diyorum. Video için teşekkür ediyorum. White kanalını takip edin. Yani bu kanalı yavaştan vlog kanalına çevirmek istiyorum. White kanalını da artık takip ederseniz onda LoL oynamak istiyorum. O yüzden Apophis White yazı takip edin diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.